Merhabalar, herkese cümleten iyi akşamlar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler de uğraşıyoruz. Her zamanki gibi arkadaşlar, ev işi, çoluk çocuk. Biliyorsunuz yılbaşından beri yasak var. Evdeyiz hepimiz. Herkes evinde. Allah herkese gene söylüyorum sağlık sıhhat versin. Bugün oğlum tarihi
Hemen söyleyelim. 2 Ocak Cumartesi.
2 Ocak Cumartesiymiş arkadaşlar. Yani yılbaşına 2 günü oldu. 2021'e girdik artık. 2 günü bitti bile arkadaşlar. Şimdi cevizli baklavamızın çekiminden sonra sevgili dostlarım, sizinle bugün yeni bir yemek vlogunda buluştuk. 61. yemek vlog. Bugünkü yapacağım yemek benim kendi yöremin yemeği. Kendi yöremin yemeği böyle arkadaşlar. Şimdi yemeğime başlıyorum sevgili dostlarım. Hadi gelin beraber yemek yapalım. Sevinelim. Hep beraber olalım. Yemeğimize devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biz bugün benim kendi yöremin yemeğini yapacağız. Biz bunu pırsa dolması deriz. Pırsa dolması. Benim şimdi size göstereceğim yöresel bir ürün var arkadaşlar. Şöyle biz buna bastırma deriz. Kurutulmuş et arkadaşlar bu. Göster anneciğim.
Tuzla kurutulmuş değil mi?
Şimdi anlatacağım oğlum.
Evet.
Arkadaşlar bu eski Türklerden gelen yörüklerin yaptığı bir şey, bir ürün bu. Isparta'da biz bunu çok yaparız. Damlara asarlar arkadaşlar. Herkes hayvan kesti mi bunu tuzlar. Bu her türlü yemeğe girer. Biz bunu keşkeğe katarız, kapuskaya katarız, her türlü böyle sulu yemeğe katarız. Pırasa yemeğine katarız. Bugün ben pırasa dolması yapacağım arkadaşlar. Biz pırsa dolması deriz. Pırsa dolmasının içine de katılır. Bunu bütün Ispartalılar bilir. Eğer beni ileride izlerlerse bütün hemşehrilerime selam olsun. Bütün Türkiye'ye selam olsun. Bunu Türkiye'de de bilmeyen, bütün beni izleyen herkese göstermek istedim. Sevgili dostlarım, ileride abonelerimiz artarsa görecekler. Bu Kayseri pastırması gibi değil arkadaşlar. O farklı bir ürün, bu farklı. Bu bizim farklı, güneşte kurutulur, iple asılır. Güneşte kurur yani bu. Kayseri pastırması çok farklı arkadaşlar. Bu Isparta yöresinin biz bastırma deriz. Bunu gösterdik. Şöyle anlattık. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Kapatalım ağzını. Bunu dolaba koyalım.
Yani klasik göçebe şeyleri. Eti kurutup tuzlayıp yolculuk için saklamak.
Evet anneciğim. Eski Türklerden gelen Yörükler bilir bunu.
Ben de bu arada yörüyüm arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Isparta'nın yörüklerinden. Şimdi arkadaşlar bu çok tuzlu bir et olduğu için tabii ben bunu suda biraz beklettim, yani bu öyle yenilmez. Bakın tuzunu aldım şöyle. Suda beklettim, bunu öyle katacağım. Şimdi arkadaşlar ben bugün pırasa dolması yapıyorum. Yani yaptığımız pırasa yemeğinden bu farklı, çünkü bu pırasa yemeğinde pırasa, havuç, patates yapıp sulu yaparız. Ama ben bunu bulgurlu yapacağım. Şunu doğramayacağım oğlum. Şöyle koyayım. Hı. Şimdi arkadaşlar ben bunu şöyle vere vere malzemeleri söyleyeyim önce. Hemen başlamayayım. Pırasa, altta havucum var. Ondan sonra şöyle bulgurum var biraz arkadaşlar. Ben yıkadım bulguru. Bastırmamız var. Salça, tuz, yağ.
Bir tane de limon.
Limon acı da katacağız. Toz kırmızı biber biraz katabilirim anneciğim. Acılık versin. Acılı güzel olur. Bir de limonumuz var. Limonu da sıkacağız. Ekşili böyle acılı, etli böyle bulgurlu güzel bir yemek olacak. Doğruyorum anneciğim ben artık.
Doğru. Jülyen mi deniyordu buna?
Yok anneciğim, vere vere doğruyorum. Ben bunu biraz farklı yapayım dedim bugün.
Ha, verim.
Şöyle hemen hızlı hızlı doğrayayım. Önce doğramaları bitireyim de oğlum, değil mi?
Ha.
Arkadaşlar <laughs> cevizli baklavamız az kaldı. Yeniyor valla. Yedik yani, güzel olmuş. Şimdi onu size tadarken göstereceğim. O gün gösterememiştim tadarken oğlum. Göstereyim. Sen bu yemekten yiyeceksin değil mi anneciğim? Güzel olur.
Bakalım, ben şu an tokum.
Ama güzel olur. Nasıl toksun sen, hiçbir şey yemedin.
Ya yatmadan önce falan yemiştim.
Biz acıktık ama. Ya sen acıkırsın ama bunu olana kadar.
Ya.
Ha?
Ha. Şunları alayım ben.
Bakayım anneciğim onu. Şu güzel olan. Hangisiydi o? Ha. Nereye koydum ben anneciğim? O güzel olan şu şu. Al. Şunu lavabonun içine at anneciğim. O kötü. Yani dışını, pırasanın dışı.
Ya doğrayabileceklerini seçerim de.
Evet. Az mı yapalım bu yemeği ya, tadımlık? Ha?
Bence de çok yapma.
Ben
Tamam, son iki tane kalmış zaten.
ha. Dur bunları doğramayayım. Ben bunları banarım. <laughs> Biz arkadaşlar pırasayı da çiğden böyle banarız. Şunlar kalsın ha. Şunları da banayım ben tuzla. Bunları alayım artık anneciğim. Bunları şuraya koyayım, şu yeşilliklerin yanına şuraya.
Tamam.
Heh, yeter ya. Yeter anneciğim. Tadımlık olsun. Bunları da verev doğrayayım dedim Deniz. Havucu bakacağım oğlum. Duruma göre doğrayacağım. Arkadaşlar bu yemek çok güzel olur.
Şöyle havucumu da, bunu da vere vere doğrayayım ya da. Yani o pırasaya doğradığım şekle bu da uyum sağlasın. Bence bir tane havuç yeterli Deniz ya.
Ha. <clears throat> Çünkü daha bulgur falan da girecek.
Evet. Arkadaşlar güzel böyle etli metli sebze yemeği güzel olur. Şimdi doğrama işim bitti anneciğim. Şimdi ben ocağımın altını yakıyorum. Tencereme yağımı koymuştum anneciğim. Salçamı alıyorum. Görüyor mu kamera?
Hı hı.
Tamam. Salçam yeter bu kadar. Biraz da toz kırmızı biber katacağım.
Başka bir şey doğrayacağız mı?
Yok.
Tamam, o zaman şuraya doğru geçelim.
Heh. Heh.
Evet, bir 2-3 dakikadır şey yapıyor, kızarıyor.
Arkadaşlar ben salçayı kavurdum. Ya da oğlum tuzunu dur. Şeyi kattıktan sonra katarız. Şimdi sebzelerimi katıyorum sevgili dostlarım.
Ha, biraz daha şöyle şeyden koysana.
Birazcık şöyle salçayla soteleyeyim bunları ben.
Onu ver bana.
Heh. Al anneciğim.
Şunlar da kalmış. Şunları da atalım da.
Yeter herhalde değil mi Deniz bu kadar bize? Yeter. Birer tabak yesek.
Yeter ya, çok şey olmasın.
Hı. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz soteledim. Şimdi etimi kesecektim bak, ben onu unuttum söylemeyi sana. Tahtamı ver oğlum. Şunun ağzını kapatalım. Şurada ben etimi... Evet arkadaşlar şimdi bakar mısın? Ben bunu nasıl doğrayacağım? Çok sert. Arkadaşlar etimizi doğruyoruz. Yani bastırmamızı. Küçük küçük doğrayayım ki çabuk pişsin. Aslında bunu daha önce koysaymışım suya. Heh, burası da öyle şey olsun. Tamam doğru anne.
Yağına bak.
Evet. Bak aslında bu güneş ışınlarıyla oğlum pişmiş, bir nevi pişmiş et oluyor yani.
Pişiyor mu yine?
Güneş ışınları vurduğu zaman
Zaten benim bildiğim bunu pişirmiyorlar. Direkt çiğ çiğ yiyorlar.
şeyde göçebeler mi?
Göçebeler. Ya benim bildiğim yanlarına asıyorlar. Direkt yiyorlar.
Evet ama biz bunu işte oğlum yerleşik hayata geçince yörükler bunu böyle yemeklerine katıyorlar.
Ha.
Mesela ben babaannem mesela bunu şeye katardı. Kapuskaya çok güzel olur. Keşkeğe, kuru fasulyeye. Arkadaşlar kuru fasulye çok güzel olur bu. Yani bildiğiniz nohuta, yani böyle kışınki, yani her türlü yemeğe güzel olur.
Ben onu bir karıştırayım mı?
Dur anneciğim.
Anneciğim.
Artık bu da büyük olsun. Tamamdır.
Geçiyor muyuz öyle? Bir dakika.
Evet. Arkadaşlar şimdi etimi katıyorum. Bakın şöyle.
Ver bunu da.
Heh. Şimdi bulgurunu katacağım. Vallahi bulguru fazla.
Ha, şöyle katsan. Şöyle. Ha.
Şöyle mi katayım oğlum? Tamam. Bulguru fazla gibi geldi. Bir de suda beklettim. Bak şişmiş, bakar mısın? Hepsini diyorum. Hepsi aynı anda pişsin diyorum oğlum ben. Bulguru, şeyi.
Biraz böyle bulguru fazla mı olsun?
Vallahi ben ilk defa <laughs> şey yapacağım, bulgurlayacağım.
Pırasa dolması bu tabii ki yani. Olmazsa oğlum o şeyleri de doğrayalım ya. Ayırdığımız pırasaları da. Çünkü bulgurunu artık kattım hepsini. Arkadaşlar öyle düşündük. Ver anneciğim o pırasaları. Yani madem pırasaları da doğrayalım. Öyle düşündüm arkadaşlar.
Şöyle var.
Ben elimde de doğrarım onu vere vere.
Onlar daha geç katılacak pişmeye ama gerçi içleri boş, hızlı pişerler.
Bir şey yok. Bir şey olmaz anneciğim çünkü bir şey olmaz. Sorun olmaz.
Tuzunu katmış mı? Yok, katmadık.
Yok.
Pul biber de katmadık.
Şimdi sanki bulguru fazla gibi geldi bana oğlum.
Ben karıştırayım mı bu arada?
Dur. Bir karıştırayım şöyle. Bak bulguru fazla olacak. Sebzesi az olacak bu sefer.
Bu arada ne güzel bak, az oldu yemek.
Ama bu şişecek anneciğim.
Olsun, yine de az gözüküyor.
Arkadaşlar bakın elimde verev doğruyorum. Ben elimde de doğrarım verev. Hı. Bu arada elimi de yaktım sevgili dostlar.
<laughs> Ozan'ın şeyine benzedi o. Plastik poşet düşmüştü ya, yakmışlar.
Ta yıllar önce çocuğumun. Yazık. Eline poşet böyle Hakkari'de şey olduydu. Şimdi bu pırsa dolması. Biz pırasaya pırsa deriz arkadaşlar.
Bence de daha güzel. <laughs> Hiç uğraşmaya gerek yok uzatmaya.
Pırsa dolması. Yöresel yani bu. Pirinçli de olur. Bunu pirinçli de yaparlar. Bulgurlu da olur. Ben daha çok çocukken annem bunu pirinçli yapardı. Ama bulgurlu da olur yani. Arzuya göre. Ozan bulgurlu yap anne dedi. Pirinç dedi salçayla bilemiyorum yakışır mı dedi. Bulgurlu fazla yıkamışım oğlum. O yüzden ayırdığımız sebzeyi karıştır.
Karıştırıyorum. Bu sıcak mı?
Şimdi şunu da vereyim suyunu. Karıştır anneciğim. Ben bir suyunu ayarlayayım. Hı.
Tam karıştıramadım. Sen bunu <laughs> karıştır istersen.
Tamam dur. Ay suyunu alayım. Şöyle o şeyinde de şey. Bakayım oğlum.
Altı biraz fazla mı kısık?
Evet artık açabiliriz. Özellikle kıstım oğlum.
Yanmasın yemek. O
Ayarlamamak yok. Heh. Bakın arkadaşlar şu görüntüye bakın. Mis. Isparta yöresinin arkadaşlar pırsa dolması. Biz buna pırsa dolması deriz. Son piştiği zaman acı biberim, toz kırmızı biberimden katayım anneciğim.
Bir de tuz.
Çok az da tuz. Bu da acılık versin. Acılı güzel olur.
Bir dakika anne, göstereyim. Bayağı bir tatlı kaşığı döktüm herhalde.
Yani yok, bir çay kaşığı yaklaşık.
Çay kaşığı mı?
Şey oğlum, et tuzlu. Çok az katalım. Tuzlu oluverir.
Ha.
Heh. Toz kırmızı biber. Yerken de üzerine karabiber dökeriz. Limon sıkılacak arkadaşlar. Karabiber dökeceğiz. Havucu iyi değil mi? İyi gibi ya.
İyi ya, havucu çok olmasın.
Tamam, suyunu veriyorum artık anneciğim ben bunu yemeğin.
O kadar az suyla mı olacak?
Yok, daha vereceğim, bakacağım. Anneciğim, evet.
Onu bir suyun içine şöyle çalkalasana, o şeyleri dökülsün.
Yemeğin anneciğim her zaman suyunu verirken şey gideceksin. Kontrollü anneciğim. Kontrollü gitmezsen şey olur anneciğim. Çok sulu yaparsın, az sulu yaparsın. Hı.
Ha, şu salça en sonunda ayrıldı kaşıkla.
Yapışmış kaşığı kepçemize. Oh. Bazen böyle kazalar oluyor sevgili dostlar. Evet, şimdi bak görev oldu. Bulgur da şişeceği için. Bulgurun şişme şeyini de oğlum hesaplıyorum. Biraz da şöyle sulu olsun istiyorum. Ha? Değil mi?
Aslında kalmış artık.
Oğlum onu ben anlarım kıvamını.
Evet.
Evet arkadaşlar, bulgurun şişme payını da hesapladım ben yemeğimde. Evet, böyle arkadaşlar. Şimdi bunu pişmeye bıraktık.
Kaç dakika pişecek bu burada?
İşte o pırasaları, bulgurları piştiği zaman kapatacağım. Videomuz 14 dakika olmuş. Salatamızı da yaparken gösterelim mi?
Onu sonda yapmayacağız mı?
Sonra mı yapalım? Tamam. Peki, yemek piştiği zaman.
Sonra yapalım.
Ama ben anneciğim şu baklavamı tatlımı bir göstereyim. Dur.
Altı bu arada ortada açık.
Şu tatlı tabağımdan alayım.
Ama büyük şeyde.
Tatlı tabağımdan alayım ya. Heh. Çatalımı alayım. Neresi oğlum? Orta ateş.
Hı, orta ateşte ama büyük şeyde. Şunu ne deniyor?
Heh. Büyük ocak, büyük ateş.
Yani büyük ocakta.
Heh. Ağzını da kapatalım. Evet, pişsin bu. Oranlarına gene bakarız sonra. Şimdi ben arkadaşlar şu tatlımı buraya turşuyla paketi, şu tatlımı bir göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, baklava bu kadar kaldı. Baklavamız bu kadar kaldı arkadaşlar. Şöyle dilimlerini de size göstereyim. Ağzını kapattım şöyle. Şimdi ben bunu vallahi arkadaşlar yani önünüzde yiyorum ama kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin gerçekten. Yani yapanlara yiyenlere afiyet olsun diyeyim. Şöyle güzel arkadaşlar, tadı çok güzel. Yapmanızı tavsiye ederim. Videomu izleyin sevgili dostlarım. Çok güzel olmuş. Oldu, görüşürüz sevgili dostlarım. <clears throat> Bir de anneciğim şu çorbayı gösterseydik.
Çorba.
Şurada çorba var ya.
Arkadaşlar ben bir de burada böyle tavuklu çorba yaptım şehriyeli. Şöyle tavuklu çorba. <coughs> Yani Yozgat yöresinin arabaşı çorbası vardır ya arkadaşlar. Bir nevi onun gibi düşünün. Arabaşı çorbasının çorbasını yaptık.
O zaman durduruyorum.
Böyle arkadaşlar bir tane daha atıyorum ağzıma. Ah keşke arkadaşlar yani size tattırabilsem ama hakkınızı helal edin dostlarım. Görüşürüz. Yemek pişince görüşürüz. Evet, tekrar hoş geldiniz dostlarımız. Şimdi yemeğimiz pişti anneciğim.
Yarım saattir pişiyor.
Işığı tutsaydın anneciğim keşke. Yemeğimiz pişti arkadaşlar, bakın. Bu şekilde oldu. Şöyle.
Yarım saat pişti. Orta ateşte.
Evet. Havuçları, bulgurları, pırasası. Evet, yemeğimiz böyle oldu. Şimdi ben salatamı yapıyorum. Burada da çorbamız vardı. Çorbamızı onun da altını açıyorum oğlum, ısınsın. Belki yeriz hemen.
Tamam.
Şimdi salatamı yapıyorum arkadaşlar. Yanına. Biraz da yaprak sarmam var. Dur anneciğim, geliyorum. Geliyorum anneciğim.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, yaprak sarmam var. Şöyle bakın, sarmıştım dün. Şöyle bunu da ısıtayım, çocuklar yesinler. Evet, yemeklerimi ısıtayım. Sarmam. Burada çorba ve pırasa dolmamız var. Şimdi kapattım oğlum ben yemeğin altını.
Tamam.
Acıktık vallahi arkadaşlar. Baksana anneciğim, azıcık bir şey doğruyoruz gene çoğalıyor.
Aynen.
Bunu elimde doğrayacağım oğlum.
Ay mis gibi koktu ya şeyler. Sebzeler değil mi?
Ama ben uzak değil mi? Gelmedi bana.
Vallahi bana geliyor şu an oğlum. Salata yiyesim geldi vallahi. Salatalığımı da. Biraz karışık salata yapıyorum arkadaşlar. Her şeyden katayım dedim. Şimdi maydanozunu doğrayalım. Çok güzel oluyor böyle.
Pırasaya limon kattık mı?
Katacağız oğlum şimdi. Baksana maydanoz nasıl koktu. Hem de lezzet veriyor. Bu domates de kötü müymüş ya? Limonu sıkayım anneciğim ben. Birazını salataya. Değil mi?
Hı.
Havuç. Barış havuçları yemiş, az bir şey kalmış.
Geldi.
Havuç havuç. Havuç havuç.
Ama rendeledim şimdi sonuncuydu. Ben şimdi sana birazdan doğrayıvereyim. Şey yapıvereyim, soyu vereyim, tamam mı oğlum?
Ne?
Havuç.
Dur anneciğim bir. Heh, tamam.
<laughs> Havuç çalıyor ya.
Elimle karıştırıyorum.
Anne.
Ney Barış?
Salatalık.
Bir dakika. Bir dakika
Salatalık.
Ya tamam, niye vuruyorsun ya?
anneciğim. Tamam, bağırma oğlum. Tamam. Hemen bir yaramazlığa girişiyor ya.
Ulan vuruyor kaçıyor.
Hı. Şunları alıyorum oğlum oradan. Hı. Evet. Şunu koyacağım.
Barış oğlum dur. Birazdan. Birazdan mı?
Tamam.
İsmail.
Şimdi anneciğim şey yapalım. Şunları alayım.
Barış.
Dur.
Yapma. <laughs>
Yemekler ısınsın.
Tamam. Hadi pırasayı gösterelim.
Dur. Dur anneciğim, pırasayı da göstereceğiz. Bir dakika anneciğim. Dur. Barış bir saniye oğlum. Bıçağı oraya attım Deniz.
Bak ya. Barış.
Arkadaşlar ben şöyle sarmamı servis yaptım. Sarmamız, salatamız şöyle. Sarma, salata. Şimdi çorbamın servisini göstereyim oğlum. En sonra da pırasa dolmamızın. Bu da arkadaşlar şehriyeli tavuklu çorba. Şöyle arkadaşlar. Vallahi güzel olmuş. Şehriyeli tavuklu çorbamız. Buna da limon sıkılarak yenilebilir. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar geliyoruz artık pırasa dolmamızın servisine. Gösterdim mi oğlum yemeğimizi?
Hı hı.
Şöyle limon sıkayım azıcık. Sıktım pardon, limon dökeyim. Limon sıkayım diyorum. Barış insan aklını alıyor ya. Evet, şimdi yemeğimi koyuyorum. Servis tabağıma arkadaşlar. Evet. Biraz bulgurlu fazla mı olmuş? Ama güzel olur bulgurlu da, değil mi oğlum?
Hı.
Heh. Evet, şöyle etinden de koyalım. Evet, şöyle. Limonlu sıkmıştık değil mi oğlum? Heh. Şunu da şöyle koydum. Bir dakika anneciğim, bir karabiber dökeyim. Arkadaşlar yemeğimize şöyle karabiber dökelim. Tamam. Salatamızın da yağlı limonlu oğlum, tam yiyeceğimiz zaman gösteririz. Sarmam vardı arkadaşlar evde. Çorbamı bugün pişirdim. Bu da pırsa dolmamız. Bugün ben arkadaşlar çorba ve pırsa dolması yaptım. Şöyle bakın, baklavamı da şöyle koyayım arkadaşlar. Bu da baklavam. Evet arkadaşlar, gene de ben salatamın limonunu katayım. Şimdi zaten bir sofraya otururuz herhalde. Limonunu katıyorum arkadaşlar. Ondan sonra tuzunu sonra katalım. Hakiki zeytinyağını katıyorum. Şöyle yeterli. Çorbamızın üzerine de karabiber katabiliriz. Onu da kattık. Böyle arkadaşlar, baklavamı da tabakta şöyle size göstereyim. Bu da tabaktaki hali. Tabağa almadık o gün. Tepside gösterdik size. Kalınlığını göstereyim arkadaşlar. Önemli olan onun kalınlığını göstermekti. Bakın kalınlığı böyle. Yani bayağı bir kalın olmuş aslında arkadaşlar. Bakın. Yani iyidir yani kalınlığı. Çok da kalın iyi olmaz. Böyle. Yani bitmek üzere zaten, kıyıları kaldı. İyi bence arkadaşlar kalınlığı. Yani 15 beze yapmıştık. Onları böldük. İyi oldu kalınlığı. Yani bu benim ölçüm olur. Şimdi arkadaşlar ben şöyle küçücük bir tabak alayım. Ya da şuradan tabak alayım. Bunu azıcık pırasa dolmamdan koyayım. Tadına baktığımı size göstermek istiyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, şöyle tadına baktığımı göstereyim.
Geldin mi Barış?
Sevgili dostlar, bunu yapmanız lazım. Vallahi çok güzel olmuş. Harika olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar, yapmanızı tavsiye ediyorum. Pırasa dolması çok güzel.
Barış dur, dur Barış.
Bir kaşık daha alayım. Böyle sevgili dostlarım, bu bizim bugünkü menümüz bunlardı. Tekrar bir daha söylemeyeyim. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun arkadaşlar.
Kapattım, kapattım Barış.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Aboneliklerinizi bekliyorum sevgili dostlarım. Aboneliklerinizi bekliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.
E F F.
Barış görüşürüz de.
Kolunu oraya koyma oğlum, bak. Bak izleyenlerimize görüşürüz de.
Görüşürüz.
Niye merhabalar demedi bizi izleyenleri?